on ikinci ve on üçüncü yüzyıllar Orta Asya için tehlikeli, zor ve kötü yüzyıllardı. Zira Moğol denilen o ucube ordu, önüne gelen her şeyi yakıp yıkan, yok eden, hayvanları, tarlaları, insanları, bebekleri, kadınları, herkesi ve her şeyi yok eden Moğollar büyük bir problem, büyük bir tehlikeydi. Bir pandemik hastalık tehlikesi gibi bir şeydi. Bu yüzden Orta Asya'da bulunan milletler ve devletler akın akın batıya doğru göç etmekte, Moğollarla baş etmekte çok zorlanmaktaydılar. Moğol devletini tarih boyunca yenebilen ilk ve tek devlet Memlüklüler. Memlüklülerin de o büyük şanlı kahraman yüce, Allah mekanını cennet kom- peygamber de komşusu eylesin, Sultan Baybars'tır. Yenebilen tek kişi Sultan Baybars'tır. İşte Karakeçililer aşiretinin Kayı boyu da bu akıma uğramış. Tıpkı Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin ailesinin Afganistan bölgesinden Anadolu bölgesine gelmesi gibi İran toprakları üzerinden Halep'e, güneye doğru inmiş, güneyden Hakkari üzerinden Anadolu'ya giriş yapmıştır. Tek bir problem vardır. Kalacak yer yurt, kalacak oba, yerleşecek yaylak ve kışlak problemi vardır. Kah Eyyubiler Devleti'ne sığınmışlar, kah Selçuklular Devleti'ne sığınmışlar. Böylelikle on yıllarını bu topraklar üzerinde geçiren Kayı aşireti yersiz, yurtsuz, devletsiz bir biçimde mağduriyet yaşaya yaşaya Gündüz Alp'in liderliğinde Kayı aşireti Bitlis'in Ahlat ilçesine gelmiş. Şu an ekranda görmüş olduğunuz o büyük Türk mezarlığı, Büyük Selçuklu mezarlığı bölgesine yerleşmiştir. Bir tarafı Van Gölü'dür, bir tarafı Muş Malazgirt Ovası'na doğru giden yollarla doludur Ahlat'ın. Bir süre burada kalmışlar. Ardından Malatya civarına Karacabey bölgesine gelmişler. Sonra Ankara'ya yerleşmişler ve tamamen Anadolu Selçuklu Devleti'nin himayesinde Alaaddin Keykubat'ın, ki çok severim, çok sevin ne olur, Osmanlı Devleti'nde Kanuni Sultan Süleyman ne demekse Alaaddin Keykubat da Türkiye Anadolu Selçuklu Devleti'nde o demektir. bin iki yüz otuz tarihinde Yassı Çemen Savaşı'yla büyük bir problem ortaya çıktı.
Moğollardan tıpkı Selçuklu'ya sığınan Osmanlılar gibi Moğollardan kaçarak Selçuklu'ya gelen Celaleddin Harzemşah'ın kurmuş olduğu Harzemiler Devleti bir süre sonra Moğollarla anlaşarak Selçuklu Devleti'ne savaş ilan etti. Alaaddin Keykubat'ın önderliğinde Harzemilerle yapılan Erzincan bölgesine yakın bir yerde yapılan bu savaşın adı bin iki yüz otuz Yassı Çemen Savaşı'ydı ya da kitaplarda anlatıldığı biçimiyle Yassı Çimen Savaşı. bin iki yüz otuz tarihindeki bu savaşı Selçuklu Devleti ona yardımcı olan Türkmen beylikleriyle beraber kazandı. Alaaddin Keykubat bir tepeden, savaş meydanına hakim bir tepeden mevzuyu seyrediyordu. Yanındaki vezirlere kimdir şu Alp Bey olan dedi. Dediler ki efendim Kayı Alplerinin beyi, tırnak içinde keçi çobanı Ertuğrul Gazi'dir. İnanılmaz bir kahramanlık gösteriyor, inanılmaz muzafferiyetlere imza atıyor. Atının üzerinde ayağa kalkmış diz kapaklarıyla atı sıkıştırmış çift kılıç vura vura gidiyor. Devleti uğrunda ölümü göze alıyordu. Ertuğrul Gazi ve ondan sonra gelen çocukların tek bir dertleri vardı. Bu adamlar sevdalı adamlardı. Bu adamların sevdalarının adı devletin ta kendisiydi. bin üç yüz sekiz tarihinde Selçuklu Devleti kendiliğinden yıkılana kadar Osmanlı Devleti Selçuklu'ya tabiyetini hiç bozmadı. Devlet, devlet, devlet dedi. Selçuklu Devleti denilen Devlet Ali Selçuk zaafiyete uğrayınca Osman Gazi kendi başının çaresine baktı ve bir devlet oluşumuna gitti. Ertuğrul Gazi kendi devletinin bir askeri olarak attan ata atlıyor, çift kılıç yalın ayak saldırıyordu. Ertuğrul Gazi'nin bu hareketleri Alaaddin Keykubat'ın, hükümdar Alaaddin Keykubat'ın dikkatini çekti. Kimdir bu delikanlı Alp yiğit dedi. Dediler ki Kayıların lideri, Kayıların beyi Ertuğrul Gazi'dir. Savaştan sonra yanıma gelsin dedi ve birlikte görüşmeye başladılar. Ona Söğüt'ü kışlık, Domaniç'i yazlık olarak verdi. Artık Söğüt ve Domaniç, yani Bilecik Rum Tekfurluğu'nun hemen yanında bulunan bir sınır bölgesi bulunan tampon yerde, tampon hattında Kayı aşireti devletinin ilk tohumlarını atmaya başlamıştı.
Ertuğrul Gazi Söğüt'e geldi. Söğüt'teki bütün Hristiyanlara devletin asli unsurlarıymış gibi, göz bebeğiymiş gibi, Alaaddin Keykubat'ın kendisine bir emanetiymiş gibi baktı. Bunun Avrupa türevini söyleyeyim mi? Avrupa'da nedir? Bir kral bir komutanı yanına çağırır. Der ki sana falanca yeri veriyorum ama o falanca yerde Müslümanlar bulunmakta. Hepsini öldür. Kemiklerinden duvar yap. Kanlarını dere gibi akıt. Hepsini öldür. Bir tane Müslüman görmek istemiyorum der. Avrupa karşılığı böyle olan bir hareketin Müslüman karşılığını Alaaddin Ertuğrul'u çağırarak orada Hristiyanlar var, burunları dahi kanamayacak, onları sana zimmetliyorum demiş. Sanırım leküm diniküm veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana inancının somutlaşmış, vücut bulmuş hali bu olsa gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.